Merhaba arkadaşlar. Bu dersteki konumuz ikili sayı sisteminde toplama ve çıkarma işlemlerinin yapılma şekli. Konumuza başlarken öncelikle onlu sayı sisteminde toplama işlemini nasıl yaptığımızı bir analiz edelim arkadaşlar. Daha sonra bu onlu sistem üzerinde yapılan işlemdeki benzerliklerden istifade ederek ikili sayı sisteminde de toplama işlemini nasıl yapacağımızı basitleştirerek kavrayacağız beraber. Toplama işlemine en sağdaki basamakların toplanmasıyla başlıyor arkadaşlar. Zaten bunu hepimiz biliyoruz, ilkokul bilgisi. Ee, biz normalde zihinden yaptığımız bu toplama işleminin yaparken, bu üç basamaklı iki sayının toplamını yaparken esasında hangi işlemleri yapıyoruz? Onları da liste halinde adım adım bir görelim istedik ki daha sonra benzerlikten istifade ederek ikili sayı sistemine buradaki bilgimizi, tecrübemizi aktaralım. Evet, birler basamağı toplanırken üç artı sekiz. Yaptığımız ilk zihinden işimiz bu. üç artı sekiz on bir. Daha sonraki zihnimizden yaptığımız ikinci işlem on birde on kaç tane var? Bu bir bölme işlemi arkadaşlar. on biri ona bölme. Ee, kaç tane var? Eldemiz ne olacak? Bunun tespitinde e, yaptığımız işlem bölme işlemi. on birde onun bir tane olduğunu görüyoruz. on birin ona bölümünden kalanın toplam sonucu olarak o basamak için aşağı yazılacak değerin de bir olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bir tane de üst basamakta neyimiz var? Onlar basamağına üst taraftan eldemiz var. Bir sonraki basamağın toplamına geçtiğimizde arkadaşlar, evet, onlar basamağını toplarken yine zihnimizden bir eldemiz vardı. Elde artı beş artı altı basamaklardaki sayılarımız. Bunların toplamının on iki olduğunu görüyoruz. on iki içinde yine kaç tane onluk olduğunu arıyoruz. Arkadaşlar sayı sistemimizin tabanı on olduğu için aradığımız değer onluk. Eğer ki ikilik sayı sisteminde ikili, on altılı, sekizli sayı sistemlerinde bu toplama işlemlerini yapsaydık aramamız gereken değerler toplam içinde o sayı sistemlerinin tabanı olacaktı. Evet, bu aşamada yapılan toplama işleminin sonucunda bulunan on iki sayısının içinde kaç tane onluk var? Bir tane. Kalanımız ne? iki. Bakalım hemen aşağı ikiyi yazıyoruz. Üstte bir tane eldemiz binler, yüzler basamağına gitmiş oluyor arkadaşlar. Hemen bir sonraki adıma geçelim. Yüzler basamağının toplanması. Yine burada neyimiz var? Bir tane eldemiz var. Ve o iki sayının yüzler basamağındaki değerleri var. Toplamımız on altı. on altının içinde bir tane onluğumuz var. Bunu bir üst basamağa yine ne yapacağız arkadaşlar? Elde olarak aktaracağız.
on altı sayımızın evet ona bölümünden kalanımızın altı olduğunu görüyoruz. Onu da o e, basamağın toplam sonucu olarak aşağı yazdık. İşlemimizdeki son aşamamız arkadaşlar, binler basamağına aktarılan eldemizin altında diğer sayılarımızda herhangi bir değer olmaması nedeniyle, ki o değerleri sıfır olarak kabul ediyoruz. Binler basamağının toplamı olarak da bir sayısını, tabii içinde herhangi bir onluk olmadığı için e, elde vermeyecek şekilde bir sayısını sonuç olarak aşağı yazıyoruz. Arkadaşlar bu işlem sonucunda şunu tekrar vurgulayalım. Her bir basamakta yaptığımız toplama işleminde, toplama işleminin sonucunda, o basamağın toplamının sonucunda toplam içinde kaç tane onluk olduğunu, sayılarımız onluk tabanda olduğu için kaç tane onluk olduğunu araştırıp o onluk miktarını bir üst basamağa elde olarak attık. İkili sayı sisteminde de araştıracağımız şey her bir basamağın toplamında kaç tane ikilik olduğu olacak. Daha sonraki örneklerimizde bol miktarda bu konuya değineceğiz arkadaşlar. İki tane iki basamaklı ikili sayının toplamıyla konumuza devam edelim arkadaşlar. Birler basamağını öncelikle topluyoruz. Birler basamağını topladığımızda bakınız bir artı bir, işlemimizin sonucu iki. İkili sayı sisteminde işlem yaptığımız için o ikinin içinde kaç tane ikilik olduğunu araştırıyoruz. Bu işlemimiz bir bölmeydi. Ee, bir tane ikilik olduğunu iki bölü iki, sonucumuz bir. Kalanımızın da olmadığını görüyoruz. O zaman bu basamağın toplama sonucu olarak alta, o basamağın hizasına sıfır yazılacak. Bir tane de neyimiz var arkadaşlar? Üst basamakta bir sonraki basamağa, birler basamağından kaçlar basamağına? İkiler basamağına bir tane eldemiz var arkadaşlar. Evet, bu basamakta elde ile basamaktaki sayıların toplamı dikkate alındığında bir tane eldemiz bir artı bir alttaki sayının o basamaktaki değeri bir artı sıfırımız var. Sıfırı burada yazmamışız. bir artı bir yine iki, bir üstteki basamakla aynı sonuçlar elde ediliyor. ikide kaç tane ikilik var? ikinin içinde bir tane. Kalan var mı? Yok. Aşağı yok anlamında sıfırımızı yazıyoruz. Yukarıda yine bir tane eldemiz var. Hangi basamağa aktardık o eldeyi? İkiler basamağından dörtler basamağına. Evet. Dörtler basamağına baktığımızda sayılarımız sadece birler ve ikiler basamağından oluştuğu için dörtler basamağında sayılarımızın e, herhangi bir rakamları yok. Dolayısıyla o dörtler basamağındaki eldeyi direkt aşağı yazacağız. Klasik toplama işlemlerinde yaptığımız gibi. Arkadaşlar.
E, ikili sayıların onlu sayılara dönüştürülmesindeki tecrübelerinizden istifadeyle bu işlemin sağlamasını yapabilirsiniz. Basit sayılar olduğu için herkes de zihninde canlandırabileceği için burada hemen hızlı bir sağlama yapalım arkadaşlar. Birler, ikiler. bir artı iki bu sayımız üç. Bu sayımızın karşılığı ne? Sadece birler basamağında bir var. bir. üç artı bir onlu sayı sistemindeki karşılığı itibariyle bu işlemin sonucu dört. Bakıyoruz aşağıdaki sayımız dört mü? Birler, ikiler, dörtler. Sadece dörtler basamağında bir var. Evet. üç artı bir eşittir dört işlemini yapmış olduk. Bundan sonra yapacağımız örneklerin ikili sayı sistemindeki sayıların onluya dönüştürülerek sağlamasını size bırakıyorum arkadaşlar. Bu iki sayının toplamına hemen birler basamağındaki sayıların toplamıyla başlayalım. Birler basamağında iki tane birimiz var. bir artı bir toplamımız iki. Ee, bu toplam içinde kaç tane ikilik var sorusunun cevabı bir bölme işlemiydi. iki bölü iki sonuç bir. Bir tane eldemiz var. Bir üst basamağı. Altta işlemimizin e, herhangi bir kalanı yok. Kalanımız o basamak için sıfır. Bir sonraki basamağa geçiyoruz. Bir sonraki basamağın toplamında bir tane eldemiz artı sıfır artı bir o basamaktaki o basamağa tekabül eden sayıların rakamları var arkadaşlar. bir artı sıfır artı bir bu iki bu işlem bir artı sıfır artı bir yukarıdaki işlemle aynı. Sonuç iki. iki içinde kaç tane ikilik var? Bir tane ikilik var. Kalanımız yine yok. Bakıyoruz aşağı kalanımızın olmadığını sıfır olarak kalanı yazarak tespit ettik. Yukarıda bir üst basamağı bir elde gönderdik. Yine o basamağın işlemine baktığımızda dörtler basamağı oluyor o basamak arkadaşlar. Birler, ikiler, dörtler. Dörtler basamağında iki tane bir, bir tanesi elde, bir tanesi elde, bir tanesi de o basamaktaki üç basamaklı sayının rakamı olan bir. Bu ikisinin toplamı yine iki. Yine bir önceki işlemle birebir aynı. Yine iki içinde ikiyi araştırdığımızda bir tane olduğunu görüyoruz. Bir üstte ne olacak arkadaşlar? Tekrar bir elde gidecek. E, toplamımızda kalan sayısını toplam hanesine yine sıfır olarak yazıyoruz. Bu sefer oluşan eldemiz arkadaşlar sekizler basamağına tekabül ediyor değil mi? sekizler basamağına o biri altında başka bir sayı olmadığı için direkt olarak indiriyoruz. Toplamamızın sonucu ikili sayı sisteminde bir sıfır sıfır sayısı arkadaşlar.
İşlemi biraz daha uzun bir toplama e, işlemiyle karşı karşıyayız. Hemen birler basamağından başlayalım. İki tane birin toplamı var birler basamağında arkadaşlar. bir artı bir. Sonucumuz iki. iki içinde kaç tane iki var sorusunun cevabı bir tane iki var. O da bir sonraki basamağa elde olarak gider. E, kalanımız sıfır olduğu için o basamağın altına toplam olarak sıfırı yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar farklı, şu ana kadar yaptığımız işlemlerde görmediğimiz farklı bir durum. üç tane bir. üç tane birin toplamı. Bakalım, aslında bu işlemleri biz daha sonra zihinden yapacağız. Şu an e, bu tablolarla e, onlu sayı sisteminden bir gelenek başlattık. Benzeştirme, ne yaparken ne yapıyoruz aslında, e, o işlemleri yaparken, bu toplama işlemlerinde basamakları toplarken neleri yaptığımızı net olarak görelim diye bir döküm yaptık arkadaşlar. E, daha sonraki örneklerde veya ilerleyen e, çalışmalarınızda bu işlemleri artık zihinden yapacaksınız. İkili sayı sisteminde olsun gerek, gerek sekizlik sayı sisteminde olsun. Evet, şimdi basamağımıza dönelim. İkiler basamağımızda üç tane birin toplamı. üç. üçün içinde kaç tane iki var? Bir tane var. üçün ikiye bölümünden kalan var mı? Kalanımız da bir. Kalanı hemen aşağı toplamanın sonucu olarak yazıyoruz. Üstte bir üst basamağı bir elde gönderiyoruz. Yine bu sefer birler, ikiler, dörtler basamağındayız. Dörtler basamağında üç tane toplanması gereken birin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hemen bu üç tane birin toplamının bir önceki basamakla birebir aynı olduğunu da görüyoruz tabi. üç tane birin toplamına baktığımızda toplam üç. ikiye bölümünden elde bir, eldemiz bir, kalanımız bir. Toplama işleminin sonucu olarak o basamağın alta yazdık. sekizler basamağına geçtiğimizde arkadaşlar bir tane eldemiz var. Bir tane de dört basamaklı sayının o hizadaki rakamı var. bir artı bir işleminin yapılması gerekiyor burada. Evet, bir artı bir iki. iki içinde kaç tane ikili var? Bir tane üst basamağı elde gidecek tabii ki buradan. Kalanımız sıfır. Aşağıya yazılması gereken bu basamak için sekizler basamağı, basamağı için alta yazması gereken sayımız sıfır. Şimdi on altılar basamağına bir elde üretilmiş oldu. Her, o her iki sayının da on altılar basamağı boş. Dolayısıyla o eldemizi takdir edersiniz ki aşağı direkt sonucumuzun on altılar basamağı kısmına indireceğiz ve böylelikle iki tane ikili sayımızın toplamını tamamlamış olacağız arkadaşlar.
üç tane ikili sayının toplanması gerekiyor arkadaşlar bu örnekte. Bu örneği yaparken e, zihnimizden yapalım. Tabloyla analiz etmeye artık gerek görmüyoruz. Birler basamağındaki üç tane sayının toplamı bir artı bir artı bir üç yapar arkadaşlar. üçün içinde kaç tane ikilik var? Bir tane. Bir tane ikiliyi hemen bir sonraki basamağın üstüne elde olarak yazıyoruz. üç, üçün ikiye bölümünden kalanımız var mı? Var. Sayılarımızın toplamı üçtü. ikiye bölünce bir kalır. O biri de aşağıda toplama hanesine yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim ikiler basamağına. İkiler basamağının toplanmasında e, bir tane eldemiz var. Bir tane sayımız var. Bir var. İki tane de sıfırımız var. bir artı bir iki yapar. ikinin ikiye bölümünden kalan sıfır. İşlemimizin sonuç kısmına sıfır yazacağız. O basamağın altına. E, ikinin ikiye bölümünden ikinin ikiye bölümü yani eldemiz bir. iki bölü iki bir. Bir sonraki basamağa bir tane elde göndereceğiz. Dörtler basamağına. Şimdi dörtler basamağına baktığımız zaman bir tane elde, üç tane daha bir var. Toplam dört sonucunu görüyoruz. dördün içinde kaç tane iki var arkadaşlar? dört bölü iki. Evet, iki tane. iki tane ikiyi hemen bir sonraki basamağa elde olarak yazıyorum. Bu dörtler basamağının toplama sonucu olarak da e, sonucumuz dörttü. Çift sayı kalan vermez. Sonucumuz buradaki kalanımız o satı, e, basamağın, basamakların toplam sonucu olarak sıfır yazıyorum. Sekizler basamağına geldiğimizde bir tane ikimiz var, bir tane birimiz var. Sonucumuz üç. üçün içinde bir tane ikilik var. O bir tane ikiliği bir üst basamağa elde olarak gönderiyorum. üçün ikiye bölümünden de bir tane kalanımız var. Sekizler basamağının hizasına işlem sonucu olarak o basamağın çıktısı olarak bir yazıyorum. Evet arkadaşlar, on altılar basamağına geldiğimizde sadece bir tane sayımızın on altılar basamağında bir değere sahip olduğunu görüyoruz. Bir tane de işlemimizin sekizler basamağından gelen eldesi var. bir artı bir, iki. ikide iki kaç tane var? Bir tane var. Direkt elde olarak onu bir sonraki basamağa, otuz ikiler basamağına aktarıyoruz. ikinin ikiye bölümünden kalan sıfır. on altılar basamağının işlem sonucu olarak o hizaya, on altılar basamağı hizasına sıfır yazıyoruz. Evet, otuz ikiler basamağında herhangi bir sayı olmadığı için, diğer sayıların hiçbirisinin bir rakam olmadığı için otuz ikiler basamağındaki biri doğrudan işlemimizin sonucu olarak O basamağı indirip dönüşümümüzü tamamlıyoruz arkadaşlar. Nasıl zihinden yapmamız kolay geldi mi size de ikili sayı sisteminde? Evet, sayılar fazla büyük olmadığı için, toplam sonuçları çok küçük sayılar olduğu için yani en fazla sizin karşı karşıya kalacağınız toplama şekli üç tane sayının toplanması, dört tane sayının toplanması. Bir basamaktaki maksimum toplam ne olabilir? Yani üç olur, dört olur, beş olur. Küçük sayılarla işlem yaptığımız için ikili sayı sisteminde zihinden işlem yapmak oldukça kolay arkadaşlar. Gelelim ikili sayı sisteminde çıkarma işlemine arkadaşlar. Yine e, ikili sayı sisteminde çıkarmanın mantığını e, anlayabilmemiz için öncelikle onlu sayı sisteminde bir çıkarma işlemini nasıl yapıyoruz? Tabii ki biz bunu yaparken yine e, uzun yıllar yaptığımız için hemen hemen hepimiz e, zihinden yapıyoruz ama işlem basamaklarımızı, zihinden yaptığımız işlem basamaklarımızı burada yine bir e, işlem listesine dökelim dedik. Evet. Her zaman olduğu gibi işleme en sağdaki basamaktan başlıyoruz. En sağdaki basamak çıkarmasında e, eksilecek olan sayı çıkacak olan sayıdan küçükse, büyükse sorun yok. Büyükse çıkarmayı direkt yapabiliyoruz. Küçükse bir üst basamaktan borç alma diye bir neyimiz var? Kavramımız var. Evet. beş sayısının bulunduğu basamaktan bir tane o basamağın o basamaktaki kıymeti itibariyle bir borç alıyoruz. Fakat bir alta inerken bu bir on kat kıymet kazanıyor. Bir onluk almış oluyoruz arkadaşlar. Bu da yine neyle ilgili? Sayı sistemimizin tabanı, işlem yaptığımız sayı sistemimizin tabanı on olduğu için bir üst basamaktan alınan bir, bir alt basamakta on kıymetinde oluyor arkadaşlar. Hemen buradan çağrışımımızı yapalım. İleriye yatırımımızı yapalım. İkili sayı sistemlerinde işlem yaparken de bu demek oluyor ki bir üst basamaktan alınan bir, bir, borç alınan bir, bir, bir alt basamakta iki kıymetinde olacak. Sayı sistemimizin tabanı ikili olduğu için, iki olduğu için. Evet. Şimdi çıkarmamıza devam edelim. üçten sekiz çıkmaz. Onlar basamağından bir onluk alırız. on artı üç sayımız olur on üç. on üçten sekizi çıkarttığımızda sonucumuz o basamak için beş olur. Sonucu görelim. Evet. Bir sonraki basamağa geçtiğimizde burada yeni bir durumla karşılaşacağız. Yine bu basamakta sayı değerimiz beşti. beşten bir alt basamağa bir borç vermiştik. Bunu şurada e, işlem listesinde zihnimizden de yaparken bu şekilde değerlendiriyoruz. beşten verdiğimiz borcu öncelikle bir düşüyoruz. O basamaktaki şu an mevcut olan sayımız dört. Bu çıkarma işlemi için yeterli mi? Eksilecek olan sayımız daha büyük olduğu için yine bir üst basamaktan ne alıyoruz arkadaşlar? Bir borç daha alıyoruz. Evet, bir borç da bir onlar basamağı için alıyoruz. Bu onlar basamağı için aldığımız borç on olarak katkıda bulunuyor. Basamağımızda dört kalmıştı. on artı dört on dört. Eksi altı. Bu basamağımızın sonucu arkadaşlar sekiz. Gelelim yüzler basamağına. Yüzler basamağında sekizimiz vardı. Eksilecek olan. Fakat bir alt basamağa da borç vermişti bu sekiz ve yediye düşmüştü kendisi. Ee, çıkacak olan sayımız da yedi olduğu için yedi eksi yedi sonucumuz sıfır. Onu aşağıya sıfır olarak yazmamıza gerek görmüyoruz. Evet, onlu sayı sistemde bir çıkarma işlemini bu şekilde yapıyoruz. Basamaklarımız için şu kavramlar var arkadaşlar. Ee, alınan borç, verilen borç. Bir basamak bir üst basamaktan borç almış mı? Bir alt basamağa borç vermiş mi? Bu iki bilgiyi yapacağımız çıkarma işlemlerinde sürekli aklımızda tutmamız ve bir yere kaydetmemiz gerekiyor. İkili sayı sistemindeki bu çıkarma işlemimize göz gezdirelim beraber arkadaşlar. Ee, birler basamağının çıkarmasında sıfırdan birin evet, çıkmayacağını görüyoruz. Üstteki sayımız daha küçük. Bir üst basamaktan bir borç almamız lazım arkadaşlar. Hemen borcumuzu alacağımız borcu buradan görelim. O basamağın işlemlerini de şu tablomuzdan bir göz atalım. Sıfırdan bir çıkmaz. Bir üst basamaktan aldığımız birlik, bu ikiler basamağından birler basamağına aldığımız birlik, birler basamağında iki kıymetinde. Bu ikiyi o basamaktaki borç isteyen sayı olan sıfıra ekliyoruz. iki artı sıfır iki. Eksilen, eksilecek olan, çıkacak olan sayıyı çıkarttığımızda iki eksi bir. O basamağımızın işlem sonucunun bir olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ee, ikiler basamağımızda durum nedir?
Bu işlemler neticesinde. İkiler basamağımızda arkadaşlar bir kere bir alt basamağa birlik borç verdiği için eksilecek sayı o basamakta borcu verince cebinde hiçbir şey kalmadı. Sıfır. O basamağın şu anki değeri sıfır. Dolayısıyla o basamak borca muhtaç durumda. Bir üst basamaktan o basamağımıza ne alacak? Borç alacak. Aldığı bir üst basamaktan aldığı borç, bakınız bir üst basamaktan bir alt basamağa, dörtler basamağından ikiler basamağına alınan borç ikiler basamağında iki kıymetinde. Dörtler basamağında bir, fakat ikiler basamağında ikili sayı sistemi olduğu için iki kat kıymet kazanıyor. Bu ikiyi o basamaktaki kalan çıkacak sayıyla, eksilecek sayıyla topluyoruz. iki artı sıfır, iki. Çıkan sayıyı çıkarttığımızda da iki eksi bir, o basamağımızın işlem sonucunun da bir olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tabii dörtler basamağında neyimiz kaldı? Dörtler basamağı da aynı zamanda borç vermiş olan bir basamak. Zaten elinde bir tane birliği vardı. O birliği de borç verince evet o basamakta sıfır kaldı. Hizasında da zaten altta çıkan sayıda herhangi bir e, büyüklük olmadığı için o basamağımızın sonucu sıfır, dörtler basamağını onu yazmaya gerek duymuyoruz. İşlemimizin sonucu bu arkadaşlar. Yine e, ikili sayı sisteminden onlu sayı sistemine dönüştürme bilgilerinizle, geçmiş derslerimizden edindiğiniz e, tecrübelerle bu işlemin sağlamasını onlu sayı sisteminde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sıradaki ikili sayı sistemi çıkarma örneğiyle devam edelim arkadaşlar. Ee, buradaki örneğimizde yine birler basamağından başlıyoruz. Birler basamağından sıfırdan biri çıkarma gibi bir durumumuz var. Aşikar ki yine borca ihtiyacımız var birler basamağı için. Hemen birler basamağından, ikiler basamağından birler basamağına bir tane borç istiyoruz. Ee, yine işlem tablomuzda da ne yaptığımızı görelim. Oradan bakarak kalıcı olsun diye sağlamamızı yaparak gidelim. Evet, e, birler basamağı ikiler basamağından aldığı bir ikiliyi kendi basa kendisinde bulunan eksilen sayıda bulunan sıfıra ekliyor. iki artı sıfır iki, eksi bir, kalanımız o basamak için arkadaşlar bir.
İkiler basamağına geçtiğimizde bu ikiler basamağında zaten sıfır vardı. Bize borcu nereden verdi arkadaşlar? Normalde kendisinde olmayan şeyi bize nasıl verdi? Birler basamağına. Evet. Bir üst basamağa, biz ikiler basamağına gittiğimizde o da dörtler basamağına gidip oradan bir birlik aldı. Kendisine ikilik olarak geldi. Bu ikinin bir tanesini bize verdi. Bir tanesi de kendisinde kaldı arkadaşlar. Bu anlatılan işlemi şurada görüyoruz. Evet, ikiler basamağımızın bir üst basamaktan aldığı borç iki. Bu ikinin birisini alta birler basamağına borç verdi. Eksi bir olarak işleme onu dahil ettik. iki aldı. Kendisi sıfırdı. iki aldı. Birini verdi. iki eksi bir. Bu basamakta bir kaldı arkadaşlar. Bu basamaktaki sayı değeri şu an için bir. bir eksi çıkan sayı o da bir. Bu basamağımızın sonucu arkadaşlar sıfır. Gelelim dörtler basamağına. Arkadaşlar bu basamakta zaten bir bir vardı. Bu biri o basamak alt basamaklardaki ihtiyaç üzerine borç verdiğinde bu basamakta sıfır kaldı. Bakınız basamağımızda olan dörtler basamağında olan bir, alt basamağa verdiği bir, basamakta kalan sayı bir eksi bir, sıfır şu an. Dolayısıyla bu basamağımız kendisinden bir çıkacağı için borca ihtiyacı var. Borç için bir üst basamağa gidiyor. Bir üst basamak, evet, ona borç veriyor ama nasıl veriyor? O borcu nereden alıyor bir üst basamak? Kendinden bir üst basamaktan. on altılar basamağından bir ikilik alınıyor arkadaşlar. on altılar basamağı için bir, sekizler basamağı için iki anlamında bir değer alınıyor. Bu ikinin bir tanesini sekizler basamağına, dörtler basamağına veriyor. Dörtler basamağı yukarıdan aldığı iki ile kendisinde hiçbir şey kalmamıştı. Yukarıdan aldığı iki eksi çıkacak olan sayı iki eksi bir. Bu basamağın sonucu arkadaşlar bir. Sekizler basamağına baktığımızda bu basamak yukarıdan bir ikilik almıştı. O ikiliğin birini, evet, sekizler basamağı yukarıdan aldığı ikiliğin birisini bir alt basamağa borç olarak vermişti dörtler basamağına. Kendisinde, kendisi zaten sıfırdı. iki aldı, bir verdi. iki eksi bir kendisinde bir kaldı. Kendi hizasında aşağıdaki sayının o basamağı sıfır. O basamakta bir bir yok. sıfır olarak kabul ediyoruz. iki eksi bir, bir kaldı demiştik o basamakta. bir eksi sıfır. O sekizler basamağımızın işlem sonucu da arkadaşlar Evet, bir eksi sıfır, bir. Gelelim on altılar basamağına. on altılar basamağındaki bir, bir alt basamağa borç olarak verildiği için bu çıkarma işleminin on altılar basamağında herhangi bir sayı olmayacak. Çünkü sonucumuz o basamak için arkadaşlar sıfır. Dolayısıyla çıkarma işlemimizin sonucu bir, bir, sıfır, bir sayısı. Evet arkadaşlar, ikili sayı sistemlerinde toplama ve çıkarma işlemlerimiz bu şekilde. Yaptığımız örneklerle umarım bundan sonra önünüze çıkan bu şekildeki işlemleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir sonraki konumuz olan ikili sayı sistemlerinde negatif sayıların gösterimi konusunda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.